Daha dur. Şekil yapma boşuna.
Çekme boşuna. Hani biliyorsun abi <laughs> ne olur ne olmaz.
Çekiyor musun? Bu ne abicim ya? Kimle konuştun lan ben?
Arkadaşın bir cümlesi var ya. Sen biliyor musun onu? Adalet dediğin iki tarafı keskin kılıç. Benim kardeş.
Konuşamıyorum kanka.
Parmak yedim büyük kılıç.
Yayında mısın ya?
Yayında. Taktı bana mı taktı? <laughs>
Canlı mı o Oğlum siz birlikte Azerbaycan'a gideceksiniz.
Murat canlı mı?
Canlı abi direkt. Şu anda Reformist online yayınlanıyor abi canlı. <laughs> Direkt benim telefonu öyle.
Abi kazandık yani, bir de o değil hesap Batu'ya geçecek.
Abi kola içmeyin bari lan.
<laughs> Ben ayran içiyorum abi.
Ama Batu 80-90 milyon hesap ödeyecek.
Ben de ayran içiyorum.
Adamda para var, huzur var.
Oğlum
Bu işte en karlı hisse çıktı abi. 120 milyon yaptı aldı. Sen falan gümrükte.
Ben de para bakmadım.
Bak oldu.
Senin oldu ne oldu?
Başım ağrıyor.
Şapkayı çıkar. Baş servise gel.
Başına kafa yapıyor abi.
Ha. Sen şurada yüzünü yıkasana böyle Yıka bak şurada yüzünü yıka.
Yani Cuma konserinde böyle bir de poz var.
Saldıracak yine kameraya dur. <laughs>
Dur yüzünü yıka oğlum şurada.
Batu arkadaşımız gerçekten bugün içkiyi bıraktı.
Yalnız var ya bunun gibi bir de bulamazsın abi.
Kendisiyle
Ne?
Vallahi bulamazsın.
namazdan geldik.
Adam forumda sıfır abi.
Namazda duamızı ettik.
İnşallah Kurban Bayramı'nda kurban keseceğiz Volkan'la beraber.
Bütün antioksidan.
Ne keselim bak ne?
Hatta ve hatta Batu kardeşimiz zekat bile veriyor.
Forumda sıfır abi.
Keselim. Deve keselim. Deve mi? Elinde katlatma alakası var ya.
O muhabbet çok tatlı ya.
Ya lan bu çok bakıyor lan.
Cehennemi bile geçiyor.
Ne yapıyorsun? Ne bakıyor lan? Fotoğrafını çekiyor oğlum adam. Ona göre makyaj yapacağım. <laughs>
Fotoğraf değil bu, video, rahat olun.
Hüseyin'e bir tane Galatasaray forması giydirebilir misin?
Amına bile koy.
Konser.
Hadi senden tek dileğim bana Hüseyin üstüne bir tane Fenerbahçe forması giydir bana gönder, tamam mı? Ama bak söz mü?
Ne yap biliyor musun? Hüseyin'in Fenerbahçe'nin fotoğrafı var ya. Var mı sende o?
Hüseyin fotoğrafı var forumda ya.
Heh.
Hüseyin bende fotoğrafı da var.
O fotoğrafı at bana, ben onu Galatasaray'la.
Tamam bak ama söz veriyorsun tamam mı? Benim orada mesela şeyde bir mail adresim var, onu bana at, tamam mı?
Bilmiyorum. Bende var Photoshop bilen elemanlar var.
Hüseyin!
Fener forması ve giydiriyorum.
Umut delikanlı ağzından laf bir kere çıkar, tamam mı, yapacaksın. Tamam mı Umut?
Onu
Bırak bana buraya, bırak bana.
Bilmiyorum, Bulgaristan'da bir altın isterim karşılığında.
Ayrılırız abi. Şerefe şerefe sizin.
Oğlum çekiyorum ha ona göre.
Fark etmez. Bunları koyamazsın.
Oğlum
Arkadaşlar yakında Hüseyin'in Galatasaray forması.
Yavaş yavaş oradan.
Benim Ama karşılığında da senden bir şey isterim.
Bunlar bayram ver.
Bayram.
Boşuna yapın ekle.
Eyvallah.
Umut, harbi bak söz verdin abi.
Dur ya, iyi şunu dur.
Masayı kareyi koyana her şey olur bende.
Ya. Karayı kim koyarsan lan.
Abi bu benden çıkıyor. Hüseyin'in yaptığı yani terbiyesizlik.
Ama Ebru'ya ayarlayayım sana. <laughs> Sen bunu forumda ettin.